Evet, kısaca unuttuğum bazı şeyler olmuş da astral konuda. Yani sadece elektrikle PS5 oynayamazsın. Allah kıyaslama yapın diye çeşitlilikler yapmış. Tamam mı? Yani bu çeşitli şeyler yaratmış. Anlayamadığını kıyaslama yap demiş. Ruh, elektrik, insan, bilgisayar gibi. İşte şimdi sen yani <clears throat> ben işte ruhsal olarak o işte gittim öbür dünyaya gittim. Allah'ın huzuruna gittim. Ha. Kendi görüyor güya. Alakası yok. Astral seyahat yaptığında yani nasıl söyleyeyim? İmkansız. Yani bedenin neredeyse, gönlün neredeyse sen oradasın. Gözlerin, kulağın neredeyse sen oradasın. Yani odandan bir yere ayrılmamışsın aslında, anladın mı? Ya da neredeyse işte dünyadan ayrılmamışsın. Bir yere gittiğin yok, sen hayal görüyorsun. <laughs> Tamam mı? Masal, fantazi. Uyan artık. Bir önceki videoyu izlersin. Orada unuttuğum şeyleri eklemek istedim de. Bayağı da unutmuşum, evet. Yani bedenin neredeyse sen de oradasın. Kendini kandırmayacaksın. Gerisi fantazi, hayal. Zannetmektir. <laughs> Bir yere gittiğin yok. Evet. Astral masal, miraç masal, beş vakit masal, evet. Kur'an'a dön arkadaşım. Dinle, çok feci oynanmış. Sakın. Bak daha 3 asır geçmemiş peygamberin vefatından. 3 asır daha dolmamışken Allah mezhebi istemediğini açıkça bildirmişken Rum 32'de daha 3 vakit geçmeden mezhepler türemiş. İşte 3 vakit derken 3 asır. Dolmadan daha. Düşün yani. İşte niye ateistler, deistlere kızma diyorum, anladın mı? Dinle oynanmış, bozuk bir halde. Yalan hadisler vesaire, anladın mı? Onun için ben ateistleri, deistleri gerçek İslam'a davet edeyim. Çünkü gerçek Mehdi burada. Değil mi? Benim. Papazın Omen, Satanist'in Lucifer dediği benim, evet. Lucifer evet burada. Yani şu üçgen göz olayındaki gözün sahibi burada. O idiotları da uyar. Şeytan falan değilim. Tam tersi dünyaya huzur barış getirmek isteyen biriyim. Kur'an'da birleştirerek. Tam tersi. Tamam mı? Lucifer burada evet. Lucifer burada evet. Bunu başlık yapayım. <laughs> Bir bakalım gerçekten kimmiş? Mehdi'ymiş. Evet. <laughs> Feci kandırmışsınız. Neyse Astral'dan Lucifer'a geçtik. <laughs> Konu dağılıyor, uzuyor. Onun için kısa tutmak istiyordum ama. Hay aksi ya. Nereden çıktı şimdi Lucifer olayı? Ne yapsak, uzatsak mı, kısaltma, kısa mı yapsam? Bir dakika. Yani sıkılan gider nedir yani?
Yani ben ama neyse sıkılmasın diye neye içimde tutayım ya? Yani ışık burada kardeşim, ışık. Lucifer. Işık getiren benim işte, karanlık bitecek. Bak 5 vakit değilmiş namaz, gördün mü? Astral seyahatten çözdük. Masal olmasını anladık. Yani size Kur'an'ı nasıl aşabilecek? Bak kurnazlığa bakar mısın? Çok kurnaz. Şeytanlar, şeytan. Çok kurnazlar, dikkat edin. Nasıl aşarız bu peygamberi? Bu Kur'an'ı nasıl aşarız? Hadislere girelim. Bir astral seyahat uyduralım. 50 vakiti 5 vakit gösterelim. Halbuki 3 vakit. <laughs> 3'ü 5 yapmış, evet. Kurnazı görüyor musun bak, şeytani görüyor musun? Astral seyahat uydurmuş. Masal. İmkansız bir şey. Çünkü sadece ruh elektrik gibidir. Bir çaresiz kalır böyle, bir şey göremez bile, duyamaz bile böyle. Konuşamaz ki zaten. Dil de yok. Rab konuşturursa başka. O istisna. Şu an şu şartlarda elektrik bir şey sana bir şey diyor mu? Bir kere konuşan elektrik gördün mü? Ama sen de konuşamazsın. Ya da seni dinleyen bir elektrik gördün mü sana itaat eden? Ha, ancak kurallarını bilirsin. Şuraya da şuradan bağlantılar yaparsın. Şuraya git dersin gider. Yani hani elektrik olarak. Kablolar falan. Hani. Hı. Kablosuz da başarmışlar galiba. Nasıl başarırlarsa. O tebrikler. Neyse. Arkadaşım özetlersek ruh bir enerjidir. Tek başına acizdir. En fazla çarpar seni yani. Falan olursun, falan şok geçirsin <laughs> olur. Raiden yapıyordu ya böyle. <laughs> Ben severdim Mortal Kombat. Çocukluğumda çok oynadım. Gençliğimde hatta. Oo, harika. Çok hoşuma giderdi, evet. Zaten Shao Kahn da benmişim. <laughs> Sonradan öğrendim. Ve benzer haller bende var, evet o. O güçlendim hatta, biraz spor yapıyordum ama bir baktım kendimi oyunda gördüm. MK9'da gördüm, evet. MK9'daki Shao Kahn bendim, evet. <laughs> Ama biraz zayıfladım şimdi. Pandemi şu bu falan, çok dayak yedim ya. Etkisi yani gerçekten ölmüyorsun, parçalamıyorsun ama etkiliyor insanı. Hani Neon dediği gibi yani gerçek gibi yapıyor yani Matrix'te. Matrix'te öldüm yani, evet. Gerçekte yaşıyorum Shao Kahn orada, evet, Mehdi oluyor. Lucifer, Shao Kahn, aynı şey, evet, o You will die mortal. <laughs> Shao Kahn burada Lucifer oluyor. Lucifer da Mehdi oluyor. <laughs> Tamam canım. Kafayı yemedim, merak etme. İşaretler ben de gerçek Mehdi'yim. O fantezi yapıyoruz Shao Kahn.
Çok severdim. Güzel oyundu evet. Hı. Hala bazen ama pek oynamıyorum şu anda. Şu anda Asphalt 9 oynuyorum. Şey alacağım. Neydi o? Dodge Viper. C sınıfında sorun çıkıyordu. Arabalar dandik çıktı. Ulan D'deki daha iyi çıktı ya. D'deki neydi? Lotus. D'deki Lotus daha iyi. D'deki Lotus'ta bak 3 yıldız yaptıktan sonra Gold'a geçtim ya. Biraz zor oldu ama geçtim. Gold'a geçtim evet. Ama Gold'da barınamıyorsun. Öyle bir 4 yıldız güzel bir araba lazım. Okkalı böyle. Atıyorlar hemen. Adam bastırıyor parayı tabii. Oo, bende 5 para yok. Ya Mehdi'yim lan. Nasıl iş böyle ya? Dipteyim ama dipteyim, sondayım, depresyondayım ama Mehdi de benim. <laughs> Ne yapacağız? <laughs> O zaman mecburen tanımayı bekleyeceğiz ya da göçüp gideceğiz arkadaşlar. Yaşlanınca iyi böyle depresyona girince depresyondayım, sondayım, dipteyim, hadi ben gidiyorum falan diyeceğiz. Gideceğiz herhalde. <laughs> Mehdi'yi tanımazsa da öyle. Böyle olacak. Tanıyan tanıyacak öyle diyeyim. Bir efsane biri. Lucifer olmayan aynı kişi evet. Lucifer olmayan Mehdi aynı kişi evet. Hı-hı. Ya Amerika dünyanın bir numarası ülkenin parasındaki o semboldeki o göz bana ait, daha ne diyeyim ya. Lucifer benim işte evet. Bunun anlamı da Yahudi, Hristiyan, Müslüman üç köşe üç şeyi anlatıyor işte. Ortadaki de Mehdi benim. Kur'an'da birleştiriyoruz. Üç köşede hasta. Anladın mı? Yahudi bozuk İncil, bozuk Tevrat'ı hayalinde hatırlanmış böyle rüyasında hatırladığı Tevrat'a inanıyor. Doğru kısımları çoğu yok, kayıp. Yarı doğru yarı eğri yani. Tevrat öyle, İncil desen öyle. Azizler hatırlayabildiği kadar. Bile bazı şeytan ne demiş, nereden anlıyoruz? Şeytan dilediğini Aziz Yuhanna mesela benim için sahte Mesih demiş. Halbuki alakası yok. Mehdi'yim işte buradayım. Muhammed'in Betlem'e çıkardığı Mehdi işte benim. Yani İncil'in durumu da berbat. Yarı eğri yarı doğru böyle. Çarpık çırpık halde. Yani Müslümana gelelim. Müslüman da ne yapmış? İşte astral seyahatler şunlar bunlar uydurmuşlar. Dini bozmuşlar. Daha 3 asır geçmeden mezhep uydurmuş zaten ya. Kur'an'a göre mezhep istenmiyor. Rab istemediğini açık açık söylüyor. Rum 32 yerini söylüyorum işte. Kendine bakabilirsin. Yani İslam zaten bozuk bir halde. Hadislerle bozmuşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Doğru bir kitap var fakat 3 tane yalancı kitapla, yarı eğri yarı doğru kitapla onu durduruyorlar. İşte bunu Mehdi'nizin yardımıyla Kur'an'a dönün, Kur'an ne diyorsa yapın dememle bunu düzelteceksiniz, bozacaksınız ve üçgen dünya tek düzen olacak böyle. Lucifer'ın dünyası olacak benim. Beni dinleyeceksin, itaat edeceksin, adalet, barış, iyilik yapacaksın. Hormon yasak.
Yalan, hırsızlık yasak, kötülük yasak. Çünkü Lucifer şeytan değil. Lucifer Mehdi oluyor. Işığın prensi, karanlığın değil. Onların hani karanlığın prensi diyorlar ya. Onun Lucifer aynı kişi bu arada. Biri papazın koyduğu isim, öbürü satanistin koyduğu isim. Ama satanist Lucifer derken Zodyak'ı kastetmiş herhalde. Çünkü benim ismim Lucifer değil. Biri o benim. Bülent, Bülent yani ismim. Bülent, rahmetli Bülent Ecevit adaşız yani. Evet. <clears throat> Rahmet deriz. Rahmet deriz. Karaoğlan'a. Başka ne diyeyim? Türkiye'yi seviyoruz. Türkiye bizi de seviyoruz. Ha bir de şeyi öğrendim. Kürtleri uyarayım. PKK, YPG şunlar falan işkenceler yapıyorlarmış duydum. Burada TRT1 miydi hangisiydi? Cesetleri falan bulunuyormuş. Ben şunu söyleyeyim. Amerikan ortak olan Kürt Türk fark etmez. Onun askeri olduysan Yecüc Mecüc'sün arkadaşım. Ben sana uyarayım seni. Cehenneme gidiyorsun yani. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim. Erdoğan ya da Barzani değil. Sakın. <laughs> Amerika'da gerçek Deccal bu arada. Ve hasta bir halde beni şeytan sanıyor. Şeytana tapıyorlar yani. Beni şeytan sanıyorlar. Evet. Papazlar sağ olsun kandırmışlar da. Oman Lucifer aynı kişi, evet. Lucifer. Oman Lucifer aynı kişi. Mehdi. Yeter sesi gösterdim videolarda bakabilirsin. Buradayım. Kötü biri değilim ya. Papazı da uyar. Ben karıncaya kıyamayan biriyim arkadaşım. Bir uyarıcıyım. Savaşçı biri de değilim. Savaşçı olsam ne hale olacağımı da gördüm zaten. Neler yaşayacağımı da gördüm. Bağdat'ı duman ettiniz. Rahmet ederiz. Torunu, Peygamberin diğer torunları gibi oldu. 40. nesiller torunu galiba oydu, evet. Çünkü aynı akıbeti işte. Yezidiler öldürdü. Yezidler. Bu Yezidlerdeki esprini bilmiyorum doğrusu. Ama Peygamberin torununu öldürenler onlarmış. Şimdiki 40. nesilden torununu da öldürenler ya da neden olanlar onlar oldu yine. Amerikan öldürdüler, evet, Kürtler. Kürtler, Yezidler onlar mı? Bilmiyorum tam her şeyi bilemem. Yezidler Arap toplumundan değil mi? Kürtler ayrı değil mi? Neyse. Neyse canım, her şeyi bilemeyiz. Ama Yezidler hakkında iyi şeyler söylemiyor. Geçmişte Peygamberin torununu öldürdüğünü biliyoruz. Dikkat edin. Hepsi kötü değildir umarım. Yezidiler evet. Peygamberin torununu öldürmüşsünüz. Şimdi de öldürttünüz. Öldürünce de öldürttünüz. Cehenneme gidiyorsunuz. Haberiniz olsun. Tövbe edin. Kur'an'da birleşin. Şimdiye kadar olan hatalarınızdan arının. Mezhepçi, ırkçılık yasak. Yezidiler de aynı. Kürtler de aynı. Türkler de aynı. Yani Kur'an'a inanan tek yürek olacak. Tek parça. Tek kişi gibi. Bunu başarmanız gerekiyor. Aksi halde hastasın arkadaşım. Tamam.
Kur'an'ı kabul ettin. Allahu Ekber diyor musun? Kardeş olman gerekiyor o zaman. Kesinlikle aleyhine bir şey yapmaman gerekiyor. Yani, bu şekilde. Başka ne diyecektim? Dur. İyice karıştı ya. Astraldan nereye geldik? Dini bozmuşlar arkadaşım. İşin özü. Din bozuk bir halde. O yüzden hastalanıyorsunuz. Deccal'de Amerika, Avrupa bunlar size hastalandı. Kendileri gibi sizi de hasta ediyorlar. Papaz istiyor diye. O kadar ki Mehdi'nize Deccal diyorsunuz. Halbuki Mehdi'yim, buradayım. Uyanacaksın arkadaşım. Sigara da mekruhtur, haram değildir. Haram diyen cehenneme gider. Erdoğan gibi. Gidiyor zaten. <laughs> Evet, reis dediğin adam cehenneme gidiyor arkadaşım. Sen de takılırsan sen de gideceksin. Tamam mı? Gerçek Mehdi benim, uyardım seni. Tercih senin. Evet, başka ne yapayım? Hassasiyet, evet. <clears throat> Hassasiyet masal. Beş vakit masal. Din bozuk bir halde. Yani Kur'an, Kur'an, Kur'an. Kurtulmak isteyen Kur'an'a bakacak arkadaşım. Tamam mı? İşin gerçeği orada. Değiştirilemeyen Kur'an'ı bir numaralı kitap yapacaksın. Önceliği ona vereceksin. Çocuklar bile anlar, o kadar kolaylaştırılmış ki. Çocuklar bile anlar. Tam tersi o alim görünen o şeytanlardan uzak dur. Aç oku kardeşim. Bilemediğinde bana sor. Benim buradayım işte. Andolsun biz bu Kur'an'ı kolaylaştırdık. Öğüt alan yok mudur gibi öyle bir ayet olması lazımdı. Onu bul sonlarda. Son ayetlerden birinde ama hangisiydi unuttum. Evet. Türkçe Kur'an var. Kur'an dinle. Orayı okuyun. Dinleyin. Türkçe ne güzel. Sana hitap ediyor. Olması gerektiği gibi Türkçe. Sen Türksün çünkü. Arapça eskiden biliyordun, artık bilmiyorsun ki. Mecburen Türkçe dinleyeceksin. Hı hı. Tamam. Ben arkadaşım. Metin burada. Adnan Oktar'ın anlattığı. Allah çıkaracaksın inşallah. Bir tanırsan bırakmam orada da. Kedicikler falan hepsini çıkarım. Ama işte maalesef. İşte anlamadım. Yani 200'lerdeyim ya. <laughs> 300'ü bile geçemedik. Öyle. Tanımıyorum. Çok Mehdi anlatılmış. İşler karışık. Yani Allah'a havale ettik artık. Ne yapalım? Yardım ederse kurtulacağız. Yoksa birkaç kişiyi kurtarıp çekip gideceğim herhalde. Yani Allahu Ekber yani. Diyor ama gidiyor Erdoğan'ı seçiyor. Süfyan seçiyor. <laughs> Buyur işte. Erdoğan Süfyan'dır. Amerika'da Deccal'dir. Amerikancıyı tepene tutma, kurtul, hoşça kal. <laughs>